Merhaba dostlar, ben Doğan Can, hoş geldiniz. Bugün eğitici serimizin elli beşinci bölümünde savaşçı versiyonuyla Dyrroth'u çekeceğiz. Umarım keyifli, güzel bir gösteriş videosu olur deyip pasifinden başlayalım. Altta mana yok ve kırmızı çubukları görüyorsunuz. Şimdi ben onları boşa harcayıp sizlere nasıl kazanıldığını göstereceğim efendim. Ee, rakibe her düz vuruşunuz kırmızı barı dolduruyor. Üçüncü vuruşunuz daha fazla dolduruyor. Her üç vuruşta bir de üçüncü vuruşunuzda etrafınıza şu şekilde mesela yan yana iki adam var. Canımızı da bir tık azaltalım, göstereyim üçüncü vuruşu. Şöyle vurduğunuzda alan etkili vuruyor. Etraftaki yani o darbeyi yiyen herkesten canına da değerli, kendi canına değerli yalnız. yüzde sekizini çalıyor arkadaşlar. E, düz vuruşları önemli. Fight'ta kırmızı bar çok önemli. Bunu doldurmadan güzel güzel team fight'lara girmemeye çalışın diyelim. E, bir de ekstradan güçlendirilmiş versiyonuyla skill'lerinizi bir ve ikinci skill'inizi kullandığınızda her üçüncü vuruşta bir saniye azalıyor. Gördüğünüz gibi tekrar göstereceğim. dört saniye düştü, bir saniye düştü. Oradan bir saniye kaybınız da var arkadaşlar. Yani skill'lerin hızlı dolmasını da sağlıyor. Çukur güçlendirmesi pasifimiz. Pasifimiz bu kadar. Şimdi birinci skill ve ikinci skill'imize gelelim. Bunlar çok önemli, değerli skill'ler. Ee, yani güçlendiğinde özellikle yüzde altmışa kadar zırh delme veriyor. Birinci skill'imiz ileri doğru büyü yapıyor ve yavaşlatıyor rakibi. İkinci skill'imiz ilk atılıyor. Atıldığında rakibi ufak bir sersem. İkinci vurduğunuzda ise zırh delme veriyor. Yani sizin üzerinizdeki ilk versiyonuyla sanırsam yüzde kırk veriyor arkadaşlar. İkinci versiyonu yani çukur yükü, kırmızı yük dolduğundaysa şöyle yükü iyice doldurayım. İki skill'i de göstereceğim sizlere çünkü. Birinci skill'in menzili bu kadar ya-, uzuyor ve yavaşlatma değerleri çok fazla artıyor. İkinci skill de aynı şekilde sersem süresi yavaşlatması artarken zırh kırması yüzde altmışa kadar çıkıyor. Oyundaki en bozuk ikinci skill'lerden biridir Dyrroth'un ki suikastçı kullanan arkadaşlar çok sever onu. Ee, savaşçı versiyonunu da seveceksiniz. Eminim X P koridorunda da şu anda yeni gelen buff'la daha çok oyna, oynanabilir yani bence. Öyle tercih ediyorum. Ultisine gelelim. Ufak bir yüzde elli beş yavaşlatma etkisi var. Önceliğini onu atlatayım. Daha sonra rakibin kaybettiği cana rağbetle bir hasar veriyor dostlar. Şöyle ben bunu biraz iteleyeyim. Hepsine bir gelsin. Şimdi burada fazladan rakip kaybetti. Arkadakiler kaybetmedi. Hasarlar değişecek. Şöyle vuralım. Öndeki dört buçuk K yerken arkadaki iki bin sekiz yüz kadar ye-, yiyen bile var. Ee, şöyle okuyacağınız şekilde bırakalım. yüzde yirmi kaybettiği canı veriyor. Ve aynı zamanda bin iki yüz sabit ve üzerinizdeki fiziksel hasara göre de artıyor. Öyle diyebilirim. sıfır sekiz saniye bir böyle bekletme, animasyon bekletme süresi var. Ani suikastlarda kullanabileceğiniz güzel bir çardır. X P koridorunda göreceksiniz. Çok uzattığımın farkındayım. Klasik maçta göstermeye çalışacağım. Abone olmayı, beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim dostlar. Şimdi klasik maçımıza geçelim.
Evet dostlar, şimdi klasik maçımıza geçtik. Misilleme aldım, cesur hamleyi aldım ve savaşçı amblemleriyle girdim. E, X P koridorunda ben savaşçı amblemlerini daha çok öneriyorum. Suikastçı da yarıyor, yaramıyor değil. Ama ben pek e, suikastçı itemlerine devam etmeyi düşünmüyorum. Burada gözükenleri, yani yedi denizin kılıcı falan. Yani çok nadiren alabilirim, belli değil. Önce Kinci ile başlayacağım. Burada hemen pasifimi kasacağım arkadaşlarımla beraber. E, pasifim yani kırmızı çubuğum dolarsa, ne kadar dolarsa o kadar saldırgan oynarım. Bakalım karşımda kim var? Şu an koridora kim gelecek tahmin edemiyorum. Herod da vardı. Bir bakalım Herod gelmiş gördüğünüz gibi. Hemen saldırgan bir biçimde gireceğim ona. yüzde altmış zırhını kırdım. Misillemesini aldım. Bir selamünaleykümle başladık. O da güzel vuruyor. O da metada. Ama Dyrroth'un koridor üstündeliği, yani sekiz levele sekizinci dakikaya kadar olan üstündeliğini kullanmaya çalışacağım. Bayağı dürtüldü. Hani şu an soğudu oyundan. Kırmızı çubuğu doldurup doldurup gireceksiniz. Skill atacaksınız. Bu kadar basit bir koridor safhası var aslında. Koridorda tabii bunun counter'ı da var. Gerçek hasara bu da fazla dayanamaz. Ama zırh delmesine de herhangi bir tanklarda dayanamadığı için koridorda baskın olacaktır. İlk sekiz dakika öncelikle. Yani bu çok önemli. Baskın olabilirsiniz. Bu adam buraya bir daha gelinceye kadar düşünmeyeyim. Ben kincimle başlayacağım. Ayakkabımı bile sıvışma aldım zaten. Büyü direncim de var hafiften. En azından gank falan yersem diye. Şunu bir çekeyim. Bu buraya gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Birle kesmeye çalışacağım. İki atılmayı bekleteceğim. Ama aşağıda minyonlar gidiyor. İnşallah o minyona yetişirim. Hadi lan. Ya bir tane minyon kaybettim ya. Olsun. Olsun. Gördüğünüz gibi koridorda baskınlığımı koruyorum. Özellikle kırmızıyı açtıktan sonra skill'leri kullanmaya başlarsanız attığınız her skill'ler güzel olacak. Aha. Ve hepsi geldi. Kaçır lan beni. Aman var ya, kıl payı kaçtım. Kıl payı kaçtım. Can da yenileyemedim. Ne ara geldiniz oğlum, bir durun be. Oradalar, kesin oradalar. Ben ondan gitmeyeceğim. O X P yengecini almayacağım dostum. Şu kırmızı çubukları doldurayım. Maalesef Herod kaçacak devamlı belli. Kankam ona bile vururken korkarak vuruyor. Gördüğünüz gibi takımından gank bekliyor. Bunu ben sana salmamam lazım. Güzel. Tamam, düz vuruşlara devam. Misillememi de açtım. O da açtı. Şurada güzel bir hasar. Kule altı geçmeseydi ultileyecektim. Canı çok eksildi bu arada. Şu an ultimi yerse büyük ihtimal o canlı ölecektir o. Riski bakacağım. X P koridoru fightları yavaşlatamadım. Kanka arkadaki dalga motoruna gireyim ben. Yapacak bir şey yok. Kule altına girip riske atmanıza gerek yok arkadaşlar. Kaçıyor. Hepsi kaçıyor yani. Herif zaten çok kırılgan. Bana göre bir savaşçı değil çünkü.
Koridor safhasında birazcık pasiflerinden ne kadar üstün olabileceğini gösterebiliyorum umarım. Sizler de buna rağbetle bir beğenin ya. Bir abone olun ya. Bak herif kule altından çıkartmıyorum. Neredesin? Orada değil misin sen? Neredesin? Oho, paşazadeleri yok ki ortalıkta hiç. İki level fark yedi. E, farm farkı da yedi. Takım da güzel Allah'a şükür. İkinciyle devam. Son bir K. Buradan gelecek misin sen? Hadi bir gel de kapışalım artık ya. Keyif alalım. Hadi bir kill ve alarak hemen seyirciye de seyir zevki verelim. Bak adamların hepsi kirlendi. Gel lan buraya artık. Buraya gel. Evet, düz vuruşlara devam ediyorum direkt. Hiç şey bozmadan. İkinci skill'le devam edeceğim. Kanka kule altı çok giriyorsun sen. Bak ultinin ne kadar vurduğunu fark ettiniz mi? Yani biraz daha canını eksiltmiş olsaydım derken tamam riski aldık, kule altında kesmeyi başardım en azından. Sen nereye giriyorsun oğlum? Sen var ya tatlı su kurnazı seni. Hemen base'imizi atalım. Koridora yetişelim şu minyonlara. Gördüğünüz gibi Dyrroth'un, bu arada ben çok fazla oynamam Dyrroth'u. Bazı karakterlerde şey düşünüyorum. Oyunun bozuk seçilmiş kahramanlarından biridir bence Dyrroth. İkinci skill'i ve pasifi bence oyunun en etkili skill'lerindendir. Ultisi vesaireyi saymıyorum bile, siz düşünün. O turtle gitti. Kankam yetiştim bunlara. Güzel. ona bir zaten skorda da bayağı üstünüz. Savaşçı olsaydı daha güzel olacaktı ama Herald'la da kapıştığımı gösterebiliyorum size. Herhangi bir minyon almaya gelemiyor. Aha ikinci de bitti. Kanka gördüğünüz gibi iki skill'e. Oğlum bu ne ya? Biraz daha vursam. Riski alsam mı almasam mı? Misillemesi var mı onun? Dur oğlum sen bir dur. Dur. Kule çok vuracak. Kalkan da çok kazanıyorsun sen ya. Deli gibi kalkan kazanıyor bu da şimdi arkadaşlar. Onun riskiyatını almak istemedim ama buraya girerim. Gel buraya. Sen gel ulan. Franco gelsin oğlum. yüzde altmış zırh kırma diyorum bak. Hoppa. <laughs> Bu arada kalkanlardan dolayı geleceğim mi gelmeyeceğim mi reis? Bir gel göster kendini bir paşam sen de. Fark etmez. Haya neye bekliyorsun? Haya yazmayı bekliyormuş. Dyrroth Herald'ın misilleme var mı? Birader nereden bileyim ya? Ama seni sevdim ya. <laughs> Girseydin ya oğlum, Franco'yu alırdık. Orada da yok, gitmiş. Atlantis kargısı alacağım dostlar. Normalde alınmaz. Siz e, güzel, bu da kesti. Normalde alınmaz demeyeyim de yani e, her maç Atlantis kargısı alın gibi bir durumla item almıyorum şu anda. Odet var, işte kalkanlar var. Nereden bileyim ufak tefek can çalmalar var. Bunları da önüne geçmek için aldım. Aa, buradasın kesin. Attı ultiyi. Kardom sen kaçaman diyeceğim, sıçraya attı. Ulan bunu ye. Ultiyi de yemedi. Yavaşlatayım dedim de Kadita girer mi oğlum?
Riske atmayalım. Hiç riske atmaya değmez. Burada hemen pasifimizi aktifleştirelim. İkincimiz de var artık. Fight'larda korkmam arkadaşlar. Hani iki üç kişi gelseler dahi devam edelim. Misilleme var üstünde. Bakalım gelecek mi? X P yengecini de bana salıyor. Her şeyi salıyor. X P koridoru tamam vay oldu. Sizler DYRROTH hakkında neler düşünüyorsunuz? E, meraklıyım yani bu konuda. Suikastçı oynarım ben falan filan diyebilirsiniz yani. Tutmadı ikinci skill. Gel artık düzgünce şuralara da bir kule altına gitmeyeceğini göreyim. Neyse mid'e gideyim ben de artık. Aha yakaladılar. Franco gel bakalım buraya. Kırmızım dolu değil ama gireceğim oraya kanka. Tamam, kaçak oynuyorlar. Seni tekrar tutacağım ben dostum. Şöyle yüzde altmış. Ulan ultimi yiyeceğim var ya, sen sıçran olmayacak. Onu da teklerdim orada. Gördüğünüz gibi yani tank mank dinlemiyor karakter. DYRROTH main'ler zaten hastasıdır bunun. üç K beş K maç atanları çok fazla bunun. M M R'larına hiç bakmadım ama. Aha. Aşağıdan minyon ittireyim. Oğlum lan minyon atlamıştım, bu çıktı. <laughs> Kanka olmaz, misilleme de açtım. Sen ne yapıyorsun? Gördüğünüz gibi hiç çaresiz bir şekilde. Yani o şu an metanın bu arada çok iyi bir büyücüsü Harith. Bayağı vuruyor ama metası benim kadar yüksek değil. Kıyamet kanatlarını çekmemin nedeni e, ikinci ile kıyamet kanatları savaşçı modundayken hayatta kalmasını aşırı arttırdığı için ben tercih ediyorum. Ee, özellikle DYRROTH içeri girdikten sonra uzun süren fightlar çevirmek istiyorum. X P koridoruyum. Öncüm yok zaten. Kimi, işte Hayabusa, Se-, Selena, Kadita, bir öncü yok takımda yani. İlerleyen safhada birazcık öncülük yapabilmek için de onu tercih ediyorum. İtemler konusunda tekrardan söylüyorum. Hani bilmeyen arkadaşlar TikTok'a gidip öğrenebilirler. Ee, elimden geldiğince bir şeyler oradan da paylaşıyorum. İtemlerin serisi hakkında hemen bir alalım. Ee, burada da itemleri oyunun gidişatına göre seçmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Ağlıyorlar, bu salak diyorlar. Gelecek misin sen? Birazcık gel içeri doğru da. Minyon keselim biz de, pasifimizi doldururuz. Kötü mü? Gel bakayım minyon. Gelen giden yok. Harith aşağıya açıyor. Bunlar burada bunu kesiyor. Kadito çok güzel oynuyor yalnız ha. Haya da çekti o kili. on sekize üç oldu zaten. üç skor bizde sadece. Ama hiç ölmedik. Ölmemeyi de planlıyorum. Yani gerekli yerlerde fight yapacağım. Şurada bir minyonları önde temizleyeyim. Odette geleceğim mi çiçeğim? Aha tuttu. Haydi bakalım. Geçmiş olsun Odette'ciğim. Misillemeyi bilerek açtım. Bu adam çekerse en azından ikinci skill'e kaçabileyim diye. Oğlum sen o neydi? Kör oldum usta.
Ulan o kaçar mı? Riske attım kendimi. Onu da riske de attırmıyor adamı. <laughs> Neyse birinci skillimizi dürtelim. Kankalar hafiften geri çıkalım. Bir altı deneyecek herhalde çekmeyi. Yine çekemeyeceğim. Ah be güzel kardeşim. Franco support değil, tank değildir daha doğrusu. Bence destektir. Yani tamamen nasıl Angela Florian can basıyorsa bu da rakibe kitle kontrol oynayabiliyor. Tanklığını hiç sevmem bu arada Franco'nun. Bir de karşı rakipte olunca aşırı kitle kontrol oluyorlar ya. Bunu hiç sevmiyorum. Minyon temizleyelim baba. Yapacak bir şey yok. Kıyamet bitti. Yani şu an çok öndeyim. Ne hani umutsuzluk olabilir, korkunç da olabilir. Acaba bir suikastçı itemi bir tane alabilirim aslında şu anda. Ne alsak bilmiyorum. Şu kuleyi açalım. Düşünelim bir yandan da. Efendim. Ya yedi denizin şimdi şurada bir pusu olayı, pasifleri falan var. Ani hasarla birleştirelim biz en azından ona. Güzel oluyor ya. Can da veriyor. Can değeri de veriyor. yedi deniz iyi, çok iyi gidiyor. Zaten suikastçı girdiğinizde kesinlikle yedi denizle başlamanızı tercih ederim. yedi deniz bayağı işe yarıyor. Kaçma sen, gel buraya. Gariban sevindirmece falan. Oğlum bizimkiler bayağı toş toşa geçti ya. Birazcık gelin de oğlum, bir öncü ben, savaşçı ben varım lan takımda. Sizde de gerçi bir Franco var galiba. Herkes menzilli olunca bir tık fightlarda eksik kaldık aslında. Hani team fightlarımız eksik kaldı ama koridor safhasını falan gösterdim. E, dakika on oldu. Hala güçlü bu arada. Hani suikastçı versiyonunda e, birazcık düşebiliyor. Hani tekleme hasarları düşüyor. Ulan öldü herif. Ultiyi salladım öldü. Sen gel bakayım buraya. Kaçamam kuzum. Bunu da keselim. Diyeceğim bu adamın işte ne arıyor. Ulan o gitsin var ya, ölmedi. Lan. Ölseydi çok güzel olacaktı ya. Olsun, biraz bizi almış olduk en azından. Kanka kuleyi aç. Şurada artık bu oyun fazla uzamaz. Aynen. Şu ultiyi uf. Çok güzeldi be. Gördünüz mü hasarı? Mükemmel bir hasarı var. Yani oyun fazla uzamaz arkadaşlar. Umarım keyifli, güzel gösteriş bir videosu olmuştur. Eğlendirmeye de çalışıyorum. Öğretirken diyeyim. Öğretmek değil amacımız ama bildiklerimizi tazelemek diyelim. Hemen şöyle tıklayalım. M V P olmuşuz. Ölmediğim için büyük ihtimal. dokuz nokta sekiz minutumuz var.
Evet, altı sıfır iki skorumuzda karşı rakip bayağı berbat bir durumda. Dyrroth'u gösterdik efendim. Takımımın eline sağlık. Karşı rakibe geçmiş olsun. Sizler diğer eğitici videolara da gidebilirsiniz. Bak bunu unutuyorsunuz. Şöyle hemen hasarları göstereyim. kırk iki K B hasar, kırk yedi K tanklık, otuz bir fight dediğimden dolayı o da büyük ihtimal. Ee, güzel yani. Elimize sağlık diyelim. Dediğim gibi kanalımda başka videolarda gidebilirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Birçok içerik üretiyorum. İlla eğitici değil, troll serisine de gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere. Bay bay.